En korkunç zulüm çeşitlerinden biri de kardeşler, en korkunç zulüm çeşitlerinden biri de zulme seyirci kalmaktır. Zalıma zımnen destek vermek, yani zalimi protesto etmemek, karşısına dikilmemek, bu yaptığın zulümdür, seni sevmiyoruz, protesto ediyoruz diyememek, akrabalıktan, komşuluktan, ırkçılıktan dolayı zalimi hoş görmek veya menfaatten dolayı işten atar diye, sürer diye zalıma sessiz kalmak zulümdür. Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakın ne buyuruyor? Bütün siyasetçilere karşı dal kavuklukla rızkını temin eden ve siyasetçinin önünde ses çıkaramayan, hatta muhtarın önünde bile yarın ne olur ne olmaz ikamet kağıdında sıkıntı çıkarır diye ses çıkaramayan, mesela, mesela odasında sigara içen bir muhtara söndürsene şu sigarayı, hem kanunen yasak hem sen niye rahatsız ediyorsun bu vatandaşı diyemez. Sigaradan büyük zulüm var mı? Bir dumanından kırk kişi zehirlenip kanser oluyor. Daha ne, ne olacak? Çiviyle mi sokup ciğerlerimizi delecekti sigara içenler? Sigara içene bile protesto yapamayan birisi, bir varsayım. Siyasetçiye dokunamıyor, bizim çocuğu sürer diyor. Muhtara dokunamıyor, ya ne olur ne olmaz, yarın yalancı şahitlik yapar bize diyor. Komşusuna dokunamıyor, e, arabasını, arabamı park ettirmez onun bahçesine diyor. Herkese bir şeytan zaten kime bir zulüm yaptırıyorsa ona elli belli bir kılıf uyduruyor. Şeytan binlerce senedir bu zulüm tezgahını işletiyor. Yeteri kadar tecrübesi var. Peygamber aleyhisselam da ümmetini nasıl terbiye ediyor? Bakın ne buyuruyor? Bir gün benim ümmetimin zalıma ses çıkarmadığını görürseniz ümmetliğimden geçmiştir onlar buyuruyor. Zulmetmeyen değil, zulmetmeyen değil, zalimin elini tutmayan, zalimi protesto etmeyen, gerekiyorsa meydanlara dökülmeyen, gerekiyorsa dilekçeye sarılmayan, gerekiyorsa şunu yapmıyorum diye sivil itaatsizlik örneği göstermeyen, fakat tuvuddi'a minhum, yok öyle bir ümmetim benim buyuruyor. Çünkü kendisi, çünkü kendisi bir çocuğun hakkı için sabahlara kadar uykusuz kalmış bir peygamberdir o. Çünkü o uykusuz kaldığı günlerin öncesinde, peygamber olmadan önce bile zalimlere karşı birleşmek için yapılmış bir dernek çalışmasına katılmış bir peygamberdir o.
Kendisi zulme rıza göstermiyor. Zalıma karşı uykusuz kalıyor. Zalıma karşı binlerce kilometre yürüyerek gidiyor. Ümmeti ise bir dilekçe yazamıyor. İnternet üzerinden bunu protesto ediyorum diyemiyor. Ses çıkaramıyor. Camide hocaya dokunamıyor, çarpılırım diye korkuyor. Muhtara dokunamıyor, yontar beni diye korkuyor. Siyasetçiye dokunamıyor, bizim yolları yapmaz diyor. Belediyeciye dokunamıyor, zabıtayı gönderir diyor. Bir de Allah'ın zabıtası var ama o da gönderiyor. Nasıl zalime zulmetme demişti Allah da. Çomak soktuğu için Allah'ın düzenine zalim diye yargılanacak kıyamet günü. Aynı şekilde zalimi televizyonlarda, meydanlarda seyredip zalim Allah'tan kork, otur demiyorsa bir millet, onlar da Allah'ın huzurunda hesap verecekler. Biri zalim olduğu için, biri de zalimi seyrettiği için.